Merhaba örgü dostlarım, Lilyumla Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle şöyle güzel şık bir model paylaşacağım arkadaşlar. E, modelimizin ismi kuş gözü olabilir. E, böyle güzel değişik bir model. Ben arasına şöyle su yolu modeli yerleştirdim. Gördüğüm modelde e, şöyle ara modeli yoktu. İsterseniz de ara modelsiz de yapabilirsiniz şu şekilde. Modelimin görüntüsü böyle arkadaşlar. Çok şık e, yelek örebilirsiniz. Şöyle arka yüzünü de göstereyim. Oldukça da basit bir model. E, modelimin kendisi üç ilmek arkadaşlar. Arada iki tane ters örgü, örgü koydum ve su yolumun e, ilmek sayısı da üç. Toplamda on tane ilmek sayım var. Ama eğer bunu böyle ara model su yolu olmadan yapmak isterseniz de üç düz üç ters olarak altı ilmek ve katlar üzerinden de yapabilirsiniz. E, bu modelimiz gördüğünüz gibi kesinlikle lastik isteyen bir model. Çünkü yukarıya topluyor. Burada ilmeklerimizi söküp yukarı topladığımız için lastik üzerine başlayacağımız bir model. E, bu normal kalınlıkta bir ip ve üç buçuk numara şişle örneğimi size çıkarttım. Şimdi tekrar aynı e, normal kalınlıkta ve üç buçuk numara şişle e, modelimi anlatımı yapacağım. Başlangıcına bir su yolu, iki tane model, arada bir su, üç tane su yolu ve iki model üzerinden şöyle on ilmek ve katları artı e, su yolumun ilmek kat sayısı dört, birer de kenar ilmeği olmak üzere şu şekilde e, ilmeklerimi başladım. Modelim ters yönden e, yerleştirmeye başlayacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ördüm. Bu e, su yolumu hem ön yüzde hem arka yüzde işlemimiz var arkadaşlar. Bu ilk başladığım olduğu için biraz zor oluyor. Bir tane düz ördükten sonra iki tane ilmeğimi şu şekilde ters olarak kesiyorum. Bir tane doladım ve bir tane ters ördüm. Bu ara model su yolumun e, ilmekleri arkadaşlar. Hem ön yüzde hem arka yüzde bunda işlemimiz var. Şimdi iki tane düz, üç ters, iki tane düz. Şimdi tekrar burada iki tane ilmeğimi ters olarak kesiyorum.
Bir doladım, bir ters ördüm. Modelimiz ters yüzden e, işlemeye başlıyoruz. Arada iki tane düz, üç tane ters, iki tane düz. Şurada ikisini birlikte kesiyorum. Bir doladım, bir ters ördüm. Ee, bir tane düz. Burada ilmeğimi eksik başlamışım ve bir tane ters kenar ilmeği olmak üzere şu şekilde ördüm. Ön yüzüme geldim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters. Arkadaşlar burada bakın e, ajurla normal düz örgümü şu şekilde hemen kesiyorum. Su yolumun modeli. Bir doladım, bir tane düz ördüm. Su yolumda hem ön yüzde hem arka yüzde işlemimiz var. Arada iki tane tersim var. Burayı üç tane düz olarak devam ediyorum. Aralarda iki tane tersim var model geçişlerinde. Hemen burada ikisini birlikte kesiyorum su yolumda. Bir doladım, bir tane düz ördüm. Model geçişim iki tane ters, üç tane düz, iki ters. Su yolumu da bu şekilde kesiyorum. Doladım, düz ördüm. Bir tane ters ve kenar ilmeğimle sıramı tamamlamış oldum. Bu şekilde modelimize devam edeceğiz. Arka yüzümüzde bu şekilde e, toplamda yedi sıra bu şekilde öreceğim. Arka yüzünden şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen önden tersi düzü ördükten sonra şöyle bir kesim yapıyorum. Bir tane doladım ve bir tane ters ördüm. Bu ara modelim. Arada iki tane düz. Ana modelimin olduğu yere ters olarak ördüm. Üç tane, iki düz. Ara modelime geldim. Gördüğünüz gibi şurada ajurla önünde bir tane ilmeğim var. İkisini birlikte ters olarak kesiyorum. Ön yüzde düz olarak kesiyoruz. Arka yüzde ters olarak kesiyoruz. Bir doladım ve bir ters ördüm. İki tane düz. Ana modelimin ilmekleri üç tane düz, ters. Arada iki tane düz.
Su yolumun modelinde şu şekilde bir kestim ters olarak, bir tane doladım ve bir tane ters ördüm. Bir düz ve kenar ilmeğim. Bu şekilde üç sırayı tamamladım. Aynı şekilde yedi sıra yapacağız arkadaşlar bunu. üç sıra yaptık. yedi sırayı tamamladıktan sonra tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde ördüm. Ön yüzden üç tane sıra gittim. Arka yüzden dört sıra gittim. Şöyle toplamda yedi sıra örmüş oldum. Şunlar ana modelimizin olduğu yerler. Gördüğünüz gibi de üç tane ara modelimiz var. Ara modelimiz hem ön yüzde hem arka yüzde devam ediyor. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve bir tane ters ördüm. Ara modelime devam ediyorum. Hemen bir kesim yaptım, bir doladım, bir düz ördüm. Arada iki tane ters. Şimdi ana modelimin işlemi sadece bir sırada oluyor. Bir tane düz ördüm. İkinci ilmeğimi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane söktüm arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi altı tane ipimiz var. Hemen buradan ilmeğimizi dolayarak buradan çıkartıyoruz ve bir tane düz ördüm. Arada iki tane ters. Ara modelimi yapıyorum. Dediğim gibi bu ara modeli yapmanız şart değil arkadaşlar. İsterseniz araya üç tane ters koyarak da modelimize devam edebilirsiniz. Şu şekilde iki tane tersimi ördüm. Bir tane düz. Modelimin ikinci ilmeğini altı tane söküyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Söktüm ve hemen arkasından şu şekilde bir tane düz oldu ördüm ve tekrar bir düzümü yaparak burada modelimi tamamlamış oldum. İki tane ters, bir ikili kesim yaptım, bir doladım, bir düz ördüm. Bir ters ve kenar ilmeğimle sıramı tamamlamış oldum. Modelimizi burada tamamladık arkadaşlar. Hemen ikinci modele başlıyoruz. Arka sıradan itibaren ilk önce yaptığımız gibi yedi sıra üç ön yüzden dört tane arka yüzden örerek gördüğümüz gibi modelin devamı ters yüzünden düşüyor zaten. Ters yüzünden devam ediyoruz. Hemen arkasından yedi sıra ördükten sonra ikinci modelimizi de aynı şekilde yapacağız. Oldukça basit, kolay, gösterişli bir model. Şu şekilde üç tane tersimi de örüyorum modelimin olduğu yerde. iki düz. Şu şekilde ikisini ters olarak kesiyorum. Bir doladım ve bir tane ters. Arada iki tane düz.
üç tane ters. İlk başladığımız noktaya tekrar döndük. iki düz. Ara modelim için ikili kesim yaptım. Bir doladım, bir ters ördüm. Bir düz ve kenar ilmeğim. Bu şekilde ilk modelimi yaptım arkadaşlar. İlk modelimin de birincisi, ikinci modelimin de birinci sırasını tamamladım. Bu şekilde ilk sırada yaptığımız gibi yedi tane yaptıktan sonra ikinci modeli de yerleştirebiliriz. Şimdi bir sırayı yaptım. altı sıra daha ördükten sonra tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde ikinci modelimin de altyapısını oluşturdum. Şu uzattığımız ilmekten sonra sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmeğimiz olduktan sonra tekrar modelimizi yerleştireceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ördüm. Bir tane ikili kesim yapıyorum. Hemen tersimin arkasından bir doladım, bir düz ördüm. Arada iki tane ters. Bir tane düz. Ana modelimin olduğu yere geçtim. Ve şimdi ilmeğimi bırakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane kesim yaptım ve buradan ilmeğimi tekrar şöyle alttan birleştirip şu şekilde geçiriyorum ve iki model birbiriyle bu şekilde bağlantılı oldu. Ve buradan bir tane düz ördüm. İki tane ters. E, modelimizin lastik istememin sebebi, sebebi arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi e, sökme işlemi yaptığımız için bu yukarı toplanıyor ve dolayısıyla da kıvrılma yapıyor. O yüzden lastik isteyen bir model, istediğiniz tarzda lastikle devam edebilirsiniz. Şimdi iki ters ördükten sonra iki tane kesim yaptım. Bir doladım, bir tane düz ördüm. İki ters. İkinci modelim için bir tane düz ördüm. İkinci ilmeğimi altı tane söküyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen buradan şu şekilde ilmeğimi geçirdim ve bir tane düz ördüm. İki tane ters. Şöyle bir ikili kesim yapıyorum. Ara modelim için bir doladım, bir düz ördüm. Bir ters ve kenar ilmeği. Modelim bu şekilde devam edip gidiyor arkadaşlar. Hemen bu modeli yerleştirdikten sonra hemen e, dört tane arka yüzden üç tane ön yüzden ördükten sonra ikinci modelimizin devamına geçiyoruz. Gördüğünüz gibi modelimizin görüntüsü de bu şekilde.
Şu çoklu modelimiz arkadaşlar. Bu da e, ikili modelim. Şimdiden örecek olanlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram, Pinterest ve Facebook hesabımdan da desteklerinizi bekliyorum.